Sevgili öğrenciler, bugün size bir siyasetçi olarak değil, yılların üniversite öğretim üyesi olarak geçirmiş bir akademisyen kimliğiyle hitap etmek istiyorum. Ülkemizin yaşadığı büyük felaketin nedeni deprem değil. Depreme bilimsel olarak ülkeyi hazırlamayan iktidar. Deprem ve sonrasındaki felakete kader, deprem sonrasındaki ölümlere ise Allah'ın takdiri diyenler yalan söylüyorlar. Japonya'da yedi nokta dört şiddetinde deprem oluyor. Orada bazı binalar yıkılıyor ama binlerce bina yıkılmıyor. Binlerce insan ölmüyor. Çünkü depreme karşı Japon üniversiteleri gereken önlemleri alıyorlar. Sevgili öğrenciler, depremin enkazını kaldıracak olan ve yeni yıkılmaz şehirleri inşa etmesi gereken üniversiteler ve bilimdir. Oysa Erdoğan'ın ilk işi deprem sonrasında üniversiteleri kapatmak ve enkazı kaldırma işini yandaş yerel şirketlere yeni demir zenginleri yaratmak için vermek oldu. Enkazı kaldıran hiçbir kurum veya kişi değil deprem sonrasında. Enkazı kaldıran Türk gençliği oldu. Şimdi Erdoğan enkazı kaldıran gençliği üniversitelerini kapatarak cezalandırıyor. Evet, deprem büyük bir felaket ancak Fransa'da İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman işgali gerçekleşirken bile üniversiteler kapanmadı. Almanya'da İkinci Dünya Savaşı'nda ağır bombardıman altında üniversiteler eğitimlerine devam ettiler. İngiliz üniversiteleri savaş boyunca açıktı. Türkiye'de ise deprem sonrasında kapatılan ilk ve tek kurum üniversiteler oluyor. Anlaşılır bir şey mi bu? Hayır. Sevgili öğrenciler, üniversitede okumayan bir siyasetçi üniversitede eğitim ile online eğitim arasındaki farkı bilecek durumda değildir. Üniversite öğrenci ile hoca arasında, öğrenci ile öğrenci arasında, öğrenci ile kütüphane arasında, öğrenci ile kitaplar arasında, öğrenci ile kantin arasında bir ilişki bütünü vardır. Kafe bunun bir parçasıdır, sinemaya gitmek bunun bir parçasıdır, sosyalleşme bunun bir parçasıdır. Üniversitede amfide, lisedeki sınıftan farklı olarak tartışma vardır, espri vardır. Bu fikir alışverişi ders sonrasında koridorda devam eder. Üniversitede öğrenci hocayı odasında ziyaret eder, hocaya sorular sorar, tartışır. Üniversite bir yaşam tarzı, bir kültürdür. Ve Türkiye yeniden inşa etmesi gereken kaptı kaçtı müteahhit kültürü değil, üniversitelerin bilimsel temelli kültürüdür. Sevgili öğrenciler, tüm dünyayı ve Türkiye'yi etkileyen Covid on dokuz salgını sürecinde sizler gerek teknik gerekse psikolojik sorunlarla baş başa kaldınız. Üniversiteler kapatıldı, online eğitime geçildi. Bu sorunların aşılması hiç kolay olmadı. Uzaktan eğitim süreci depremden doğrudan ve dolaylı olarak etkilenen milyonlarca gencimizin, sizlerin hayatın olağan akışına dönmenizi geciktirecek. Bakın bu çok önemli.
Hayatın doğal akışına dönemeyeceksiniz. Önce Türkiye'yi ve dünyayı etkileyen pandemi, ardından da yaşadığımız büyük afet sonrasında deprem ve sonrasında uygulanacak olan uzaktan eğitim kayıp bir nesil yaratacak. Türkiye'nin kısa, orta ve uzun vadede bir nesli kaybetme şansı yok. Sevgili öğrenciler, yolu üniversiteden geçenler iyi bilir. Anladınız siz onu. Üniversite kampüsleri öğrencilere çeşitli sosyal ve kültürel anlamda etkileşime sokan, öğrencilerin yaşadığı tüm olumsuzluklara, umutsuzluk bulutlarına karşı hayata tekrar bağlanabilmesini sağlayan adeta bir vahadır. Ben de kendi üniversite öğrencilik yıllarımı hatırlıyorum. Gerçekten öyleydi. Sonra da üniversitede öğretim üyesi olduğum dönemde. Yarınlarımızı siz inşa edeceksiniz. Yarım tahsilli, mutsuz, ekip çalışmasından yoksun olmamalısınız. Üniversite hatıralarından yoksun olmamalısınız. Bakın birisinin hiç üniversite hatırası yok. Sevgili öğrenciler, ben bir üniversite hocası olarak yarınların Türkiye'sinde ben ekonomistim diyen ancak dolar yükselirken, Türk lirası değer kaybederken dolarla mı maaş alıyorsun diye soran bir gençlik olsun istemiyorum. Anladınız değil mi? Evet, anladınız, anladınız. Yarınların Türkiye'sini bilgili, düşünen, analiz eden lider ruhlu gençler oluşturmalı. Yani siz oluşturmalısınız. Türk gençliğinin tüm olumsuzlukları birlikte aşacağına inancım sonsuz. Aydınlık yarınları inşa edilmesi gereken sizlersiniz ve Türkiye'nin kaybedecek bir nesli yok. Türk gençliğinin kaybedecek saniyesi dahi kalmadı. Çözüm öğrenci yurtlarına el koymak için üniversiteleri kapatmak değil. Yapılması gereken depremden etkilenen bölgedeki üniversite öğrencilerini kendi üniversitelerinden eğitim başlayana kadar Türkiye'nin değişik üniversitelerine kaydırmak. Bu çok kolay organize edilebilir. Depremzedeler için ise öğrenci yurtları değil, oteller alternatif olarak düşünülmeli. Ücretini de devlet karşılamalı bunun. Bunun Türkiye'ye maliyeti çok daha az olur. Bakın Erdoğan'a bir çözüm önerim var. Enkazdan toplanacak demirlerle otellerin parasını ödersiniz. Erdoğan enkazı kaldıracak olan müteahhitler aramış ve demiş ki şimdi siz kaldırın sonra hesaplaşırız. Yok öyle şey. Böyle götür usulü olmaz. Her şey şeffaf olacak. Evet, bak bir kaynak. Türk gençliğinin tüm olumsuzlukları aşacağına ve Türkiye'ye önderlik edeceğine inanıyorum. Türk gençleri kampüslerinde hızla hayata geri dönecek. Yaralarımızı birlikte saracağız. Afetten etkilenen şehirlerin ayağa kalkması için de üniversitelerin ayağa kalkması şart. Adıyaman Üniversitesi, daha yeni gittim. Çok güzel bir üniversite. Daha şimdiden depremzedelere kucaklarını açmış ama Adıyaman Adıyaman Üniversitesi ayağa kaldıracak. Hatay'ı Mustafa Kemal Üniversitesi, Malatya'yı İnönü Üniversitesi ayağa kaldıracak.
Nasıl Türk gençliği enkazı kaldırdı ise üniversiteler ve üniversite gençliği de yıkılan şehirleri ve Türkiye'nin geleceğini ayağa kaldıracak. Çünkü Türk gençliği Atatürk'ün gençliğidir ve Atatürk Cumhuriyeti siz gençlere emanet etti. Siz Atatürk'ün emanetine sahip çıkacağınızı bu depremde bir kez daha gösterdiniz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum sevgili gençler.